Herkese merhaba. Watch Dogs'a kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Bu bölüm multiplayer, sırf multiplayer. Milletin oyuna girip millete ekleyelim. Değişik multiplayer şeylerini, haritalarını oynayalım. Bakalım, sadece şey yok. Girip birine hackleme yok. Başka şeyler de var. Onları deneyelim bakalım. Bu bölümde sırf multiplayer'lık olsun. Görevlerden çünkü fark ettim. Ben çok sıkıldınız siz. O yüzden multiplayer oynayalım bakalım. Hemen girip bir tane online contract'a girip hemen şuradan ilk hackingle başlayalım. Çünkü benim şimdiye kadar tek oynadığım bu. Bir de araba kovalamacalı bir şey var. Onu tam anlamadım. Herhalde siz kaçarken arabayla tepenizdeki helikopterli oyuncu sizi yakalaması için polisleri gönderiyor. Ben onu tam daha çözemedim. Oynamadığım için çözemedim. Bakın hepsini deneyelim artık şey sırayla. Nasılsa bu bir multiplayer bölümü olacak. Ama umarım sıra beklemekte çok sıkıntı yaşamayız. Ubisoft'un serverlar biraz problemli. O yüzden o sırada da şehirde gezeriz. Biraz insanlarla takılırız. Bakalım. Artık neler yaparız, neler yapmayız bilmiyorum. Siz oyundan beklediğinizi aldınız mı bilmiyorum. Da beni bir hani oyun çok güzel. Oyun çok hoşuma gitti beni ama bir şey eksik ya. Bir şeyi eksik ver. Yani bir tadı tam o GTA'daki o tadı tam veremiyor sanki. Anlamadım, şehirden mi yoksa bu hacking muhabbetleridir, bilmem nedir falan, gayet güzel aslında. Ama o bir şey var. O bir şey içime oturmuyor benim tam. Geldi sıra. Bakalım bu sefer becerebilir. Benim hiç umudum yok. Umarım rezil olmam. Şimdi burada online giriyorum. Hiçbirini hackleyemezsem çok kötü olur. Neyse, en azından heyecanlı yaşamış oluruz. Geldik bakalım. Ne oldu? Aa, bir tane şey seçmişti. Onda da gitti ya. Aman. Şey, sıra kayboldu. Bu arada player'ları hackledikçe, level atladıkça bu notoriety 8'leri kazanıyorsunuz. O da size şeyler veriyor. Yeni özellikler veriyor. Şehirde dolanalım biraz. Şehirde dolanalım dedim. Yıktım. Açalım profile'ımızda. Bu yıl dönümünü kutluyormuş. Senin bir babası şeydeymiş bunun. Aa, ben sen işe bak, babası hapishanedeymiş. Bunun babası hapisteyse bu da suçlu genleri taşıyor demektir. Güle güle. Bu Otel odasını dağıtmış. Öl. Hayır hayır, arama kimseyi, lütfen arama.
911, what's your emergency?
Hey, we've got a situation out here.
Aa, şey hayvan kurtarmış.
Can you send out the cops?
Yaşa kız. Seni öldürmeyeceğim. Sen kurtuldun. Injured in mosh pit. Has prison pen pal. Bu ne? Sana şey hapishaneden şeyi varmış. Mektup arkadaşı. Aa, senin millet çıplak foton ne yapsın? Çıplak fotoğraf gönderiyormuş internetten herkese. Sen şuna bak, şey kullanıyor. Zırhlı araba. Bu yaptıklarını da kaçamazsınız benden. Polis geldi, şey de geldi, sıra buna gelmedi. Of. Aa, online <laughs> relationship. Bak sen hayatsıza bak. Gitmiş online'dan bulmuş bula bula erkek. Geldi. Sıra geldi ama şeye gelmedi. Hacking'e gelmedi. Tracing Mobile Activity. Buna biz kaçıyoruz. Şeylere gitmemiz lazım. Vibrant 45 bana polis güçleri gönderecek. O helikopterdeki sanırım. Orasını tam çözemedim. Süre dolmadan yoldaki paraları toplayıp aynı zamanda checkpointlere dolaşmamız lazım. Yalnız bunda şöyle bir şey var. Bunda waypoint göstermiyor. Normalde waypointli olanı da var bunun. Waypoint göstermiyor bunda. Nerelere girdim acaba? Oh oh, yakaladı bile beni Vibrant. Vibrant buradayım, gel beni bul. <laughs> Vibrant şu an tam tepemde. Burada bunu ateş etti. Bunları yaparken önümden geçen trafik ışıklarını patlatabiliyor. Şunları falan kaldırabiliyor sanırım. Evet. Gördüğünüz az önceki ses oradan çıktı. Dünyada etkileşim yok diyorlardı. Gayet ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz gençler? Arada bana ateşler edebiliyor böyle. İşte dediğim gibi trafik ışıklarını falan kapatıyor. Ben ne yapıyorum? Nerelere geçtim acaba? Köprüyü kaldırsana. Kaldırmadı. Ben hiç bunu oynarken şeydeki olmadım. Helikopterdeki hiç olmadım. Keşke olsam. Şuradan gideyim de parayı alıp öyle. Bak parayı alacağım diye ölecektim ha neredeyse. Bir de ateş de ediyor bana. Vibrant, seni gelip hacklemezsem çocuğunun şey parasını sen görürsün. Kolej parasını. Artı 20 saniye 1.35. Geçebileceğim mi acaba? Sanki geçemeyecekmişim gibi. Nasıl patladın sen öyle? Bu benim peşime hiç polis takmadı. Bu polis takma işini bilmiyor sanırım. O yüzden çok kolay geçti. Bu normalde polislerle baş belası bir hal alıyor bu yarış. Trafik light. Yok bu bayağı şey. Bu herhalde ben size rezil olmayayım diye tutmuşum ben bu adamı. Hatta şunu patlat. En azından steam pipe patlat. Bunu bitirdik ya. Bu çok kolaydı. Bu sayılmaz bile. Bu çok kötüydü. Aman.
Victory. Kazandım da ben bunu kazandığımdan saymam ki. Hemen hemen zaman kaybetmeden gidelim bir tane hacking bulalım. Şey sıkıcıydı değil mi bu araba yarışı? Ya en azından bu sıkıcıydı. Normalde peşinize polisler takınca bu kadar kolay olmuyor bu. Geldi. Hacking defense strong. Aa, bu adam çok şey güçlüymüş. Yani defans
One of our high-value targets is in town.
yaparken çok... Hadi bakalım.
We need you to hack them and install a back door for us.
Şuradan fark etmeden önce bir yanımızdan geçirelim bunu da. Nerede bu? Aha orada. Başladık şeye bakalım.
The road's over there, dumbass.
Tamam. Umarım bizi fark etmemiştir. Şu an nerede olduğunu bilmiyorum. Başladık şeye. Şurada şunlarla birlikte takılıyormuş gibi. Ne haber bro? İş nasıldı ya bugün değil mi? Bugün aman Allah kahretmesin o patronu neler yaptı neler bana. Profile bu neymiş? Operacı bu. Siz bakın bu da kilo vermeye çalışıyor. Tamam siz iyi adamlara benziyorsunuz. Ben size takılacağım. Yakalanırsam sizin yüzünüzden. Arkanı dönme bana. Arkanı dönme. Şşş. Bak bak gazete okuyormuş. Ben ilerliyorum buradan. Bunlar beni şey yaptı. Ele verecekler. Şu an adamı göremiyorum. Ne yaptığını da bilemiyorum o yüzden. Ben o sebepten şuralarda. Buraya girsem acaba beni bulabilir mi? Geliyor şu an arkamda sanırım, hissediyorum. Buldu. Buldu buldu buldu. Buldu. Kaç. Kaç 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 buldu. Ezdi. Aa sen ne yapıyorsun? Benim şey olmamam lazım. Ölümüm çok kötü oldu. Çok çat diye buldu ya. Puan da kaybediyoruz. Bulununca puan da kaybediyoruz. Hemen yenisine girelim. Aa, çok hızlı bulundum ya. Nerede yanlış yapıyorum acaba? İstediğiniz bildiğiniz taktikler varsa söylemekten hiç çekinmeyin. Siz izlemişsinizdir bir sürü video. Benim öyle huylarım yok. Video falan izlemem. Nasıl buldu beni hemen? Çok mu açıkta kaldım acaba? Bilmiyorum. Geldi bir de ezdi beni. Rezalet, rezillik. İlk defa izleyerek öldüm. Hadi millet bulup şey yapıyordu.
How's life?
Silahla milahla öldürüyor.
That's the guy, isn't it? Him, man. Shit.
Ben mi? Kaç.
Police are inundated with calls with tips on the vigilante.
Beni buldular. Neden?
Fugitive from the news.
Chicago citizens are outraged that the police haven't managed to catch a man who many are calling a terrorist.
Aa, taktım şey mi maske? Maskeni taksana. Kendime şuradan spike batırayım.
With all the money and promises poured into the CTOS.
Hop.
Hungry, can you help me out?
Baya millete ekleyelim de para alalım bari ya. Aa, yoga yapıyorlar. Katılabilir miyim?
Thinking about buying out.
Fetiş porn sitelerine giriyormuşsun sen. Yogan senin buraya kadarmış. Çok üzgünüm. Bye. Anti.
911, please state the nature of your emergency.
You're gonna have to get somebody out here quickly, all right?
Sen... Hayır hayır hayır.
Hello. I think I've lost a caller.
Lose it. You can just walk away. I won't say anything.
Yürü. Ben şehrimde kötülüğe izin verir miyim? Geldi, yeni bir rakip daha geldi. Bu da strongmuş. Şeyi, defansı. Online hacking'de. Artık şansımızı deneyeceğiz.
One of our high-value targets is in town. We need you to hack them and install a backdoor for us.
Target has a bounty. Bounty varmış. Bu ne? İlk defa başıma geliyor. Şurada arabaya bindi. Yalnız ben onu arabayla kaçırır. Şuna bir takip edelim bakalım. 5 dakikamız var yakalayabilmek için. Şuradan karşısına çıkabilir miyim? Üstüme geliyor sanırım. Yok, hayır gelmiyor. Bakalım nerede karşılaşacağız.
Been through so much,
Buradan da dönmüyor. Döndüğü bir yer yakalarsam
we've seen lots of good days and bad days by.
orada bekleyip şey yapabilir. Ha, burada dönüyor. Şurada arabanın içine saklanalım. Bakalım bulabilecek mi bizi? Umarım hackleyebiliriz. Ha, inmiş. Arabadan inmiş. İn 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 in. Bize doğru gelmedi. Şurada şeye girdi. Kapalı çarşıya girdi. Yetişebileceğiz mi bakalım? Şuradan çıkışa koşsak.
Yeah, I see you.
Bunun bounty'si varmış. Bu şey güçlü bir rakip. Ben buna baş edemem herhalde, çıktım. Ya burada şeyler var. Bazı yerlerde üst katlara falan çıkıyorlar. Ben onlarda çok... Yola çıktı adam. Ben şuradan üst kattan bunu hemen hackleyeyim bana doğru gelirse. Geldi. Yaklaş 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 yaklaş. Tamam. Şeyi verdik. Tamamdır. Başladık bakalım tekrar yine. Bu sahneye alışıksınız şeyden. İlk hacking'de de böyle yapmıştık. Ne yapıyorsun güzelim? Telefonu kapat da şey olmasın. Birbirimize engel olmasın. Acaba ben burada beklerken kameralardan falan şey yapmam gerekiyor mu? Adamı izlemem falan gerekiyor mu? Bu benim daha çok işime yarar mı? Ben burada şimdi kamera bakınırken şey yapmayayım. Gelip vurulmayayım.
Elimde telefon görüyor mu acaba? Bilmiyorum ki.
Can I help you?
Hadi hadi tren gideceksen git. Sen git, ben de karşıya. Şurada çok pis bir şey yapayım ya. Nereye gidiyorsun tren? Bir an adam yoluma treni kapatıyor sandım. Trenleri de kontrol edebiliyoruz ya. Ben şurada bekleyeyim ya. İneklik yapayım trene bakar gibi. Aklıma bir şey geldi de çok pis olur bu ya. Çok pislik olur yani. Şuraya gidip şurada saklanmak. Gideyim mi ben şuraya? İnşallah şeyden çıkmam. Üçgenden dışarı çıkmam. Çıktım. <laughs> Puanımı düşürüyorum bir de böyle. <laughs> Hey Allah'ım treni. <laughs> Ay Allah ve <laughs> neler yapmasın ya. Bir de açmış orada balerin gibi elini. <laughs> Ya rezilliğin şeyim ben, vücut bulmuş haliyim herhalde. Bir de <laughs> bundan sonra ben bu utançla nasıl gireyim online şeye, hacking'e? Yılmak yok, hemen devam ediyoruz. Ay Allah'ım ya. Ne yapıyorsun sen? Sarhoş musun? Aa vallahi sarhoş. Öpeceğim yapıyor. Ne yap?
I don't know what this is, but no.
Bak sen bak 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 nasıl. Bak bak ellere bak.
Just
Bak seni sarhoş. Ben de yapacağım. Ben de yapacağım abla.
problem.
Ben de sarhoşum. Ha ona gelince şey zaten çirkinmişsin ya. Sen kimsin bakayım, var mı? Blokçu bu. İnternette bloğu varmış. Beyzbol fanatik senin de. Sen ne yapıyorsun orada? Bilocan yapıyor adama. Yok ya, kusuyormuş, günahını aldım herifin. Dua et. Adam mili dövme yok. Olsa kafana dizi geçirmiştim ben. Ay ne biçim öldüm az önce ya. <laughs> Aşıklar ne yapıyorsunuz? Müslim. Aa Müslüman. Ibarra Domingo. Ibarra Domingo diye Müslüman olmaz. Çok üzgünüm. Seni de hackliyorum. Bankadaki bütün param benim şu an.
911, please state the nature of your emergency.
Neredesin neredesin? Beni ihbar ediyorsun. İhbar etmek üzeresin. Hangisi?
Hello, I need you to stay on the line.
Tam Toastmaster mı? Aa. Neyse demiyorum ne diyeceksem. Bak sen tostun ustasıymış. Oradan da biri arıyor.
911, please state your emergency.
Sen misin? Heh, al bakalım, arayabiliyorum şimdi hadi. Gel tekrar sıra. Bakalım bunda ne gibi <laughs> rezillikler yapacağım.
One of our high-value targets is in town.
Hemen yakında bu.
We need you to hack them and install a back door for us.
İndi, arabadan indi. Bakın biz bir şey yokmuş gibi şey yapalım. Görecek. Şurada arabamızı durduralım. Belki şey yapar. Tanıma... Abi çok şey yaptım ya. Hemen normal bir insanmış gibi. Bakın çok mu yakında yapıyorum acaba diye şüphelerim var. O nereye gitti? Şuradan bir yerden gitti. Ben uzaklaşayım. Olay yerinden uzaklaşayım ben. Giremiyorum. Burada. Görme görme beni görme. Arabayı buldu. Yine çok şey olduk. Çok açıktayım şu an. Geldi gördü bile. Göremedi. Uzaklaşabilir miyim şuradan? Aa, burada buldum bebeğim.
Oh, sorry.
Hayır hayır hayır, soru değil soru değil soru değil. Dur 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 uzaklaşma.
CTOS had a hiccup.
Had all kinds of trouble. Blackouts, train malfunctions, traffic lights.
Size geliyorum. Siz benim son çaremsiniz.
That's not what I hear on the news. They keep praising the damn system.
Burası hem karanlık hem şey.
Bloom probably puts as much money into their PR as they do into their R&D.
İnsanlar var. Elemanımız orada. Eleman geldi ya, çok üstümde şu an.
Personal space, my friend.
Buradan ben uzaklaşmak istiyorum da şu an adım atacak yer bulamadım kendime.
You're not funny.
Şöyle bir şey yokmuş gibi gitsem. Şey, arabanın içine binip geçen sefer tutmamıştı bu taktik de. Geliyor. Geldi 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 geldi. Ha, o tarafı. Geldi, buldu. Buldu.
You're too close.
Buldu.
Give him some space.
Buldu. Gitti. Bütün puanlarımı kaybettim. Tipe bak. Tip olsa. Bu seferkin defansı weak. Bakalım belki buna <laughs> şansımız vardır. Hiç sanmıyorum ama.
One of our high-value targets is in town.
Çok şanssız.
We need you to hack them and install a back door for us.
Şurada arabanın içinde ama sen neler yapıyorsun orada? Ben burada trafikteymişim gibi seni kandıracağım. Hadi bakalım yapabileceğiz mi böyle bir şey? Başladık. Adam nerede? Ben şuraya gidip şuradaki arabaların birine girip şey yapabilir miyim acaba? Arabanın içinde bekle. Deneyeceğim. Bu sefer de böyle... Aha, şurada adam. Gördü ki.
Arabası da şey şekil. Kaçamam ben bundan. Bana bakma, bana bakma, ne olur bana bakma. Bizim arabayı buldu. Don't be pro... Şu an çok gergin. İlerle, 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 ilerle Jack. Jack geldi. Jack. Jack buldu mu beni? Jack bulmadı ama ben kendim buldurttum. İn şuradan. Şuna binip. Şimdi normal bir insanmış gibi davranmaya devam edelim bakalım. Araba da şey çok hızlı. Hani şey şansı yok. Şeyimiz neden bu kadar dar? Yerimiz. Jack orada. Ben burada. Aman neyden umut buldum bak. Nereye saklanıyorum bak. Hayır Jack durma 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 durma. <laughs> Saklambaç mı oynuyoruz? Hackerlık mı yapıyoruz belli değil. 57'ye geldi. 58. Çok zor ya burada. Bunun alanı sanki biraz daha dar mı geldi? Ben mi çok açık bir yerde hackledim bilmiyorum. Bu konuda benim sıkıntılarım var. Çok açık yerlerde bekliyorum. Jack'in beni bulması için şu an kameraya bakması lazım. Ya da tam arabayla giderken çok iyi, hani köşeden çok iyi görmesi lazım. Yoksa bulamaz gibime geldi. Eğer 3... Şu ana kadar en çok bunda ilerledik değil mi? 75. Şimdi bir kere daha küçülecek şey. Şu an tamam, son şey değil. Son aşamadayız. Jack indi arabadan. Tamam Jack, o tarafa git, gelme Jack. Yaşa Jack, 20. %20 çok heyecanlı. Geliyor. Geliyor geliyor, gelme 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 Jack. Şöyle. Ha? Tamam. Galiba bunu başardık sanırım. Büyük konuşmayayım, %90. Geliyor Jack, geliyor. Jack geliyor. Jack gördü beni. Hii. Geldi, gördü. 99.
That was easy enough.
En sonunda, en sonunda beni şey olarak tanımayacaksınız. Beceriksizlerin başı. Fiu, tamam. Oh, 1000 dolar da para aldım. Ay. Güzel bir yere, ya şansımıza denk geldi burası. Aslında bakarsanız çok açık bir yer. Jack'in arabasını da alayım. Hemen hemen yeni kontrato.
Bana geldiler. Bana koş.
I need to handle him right now.
Silahımı da alayım. Sen yalnız benden daha açık bir yerdesin şu an. Jack geri mi geldi? Shadow Matisse. Neredesin acaba? Bakalım, heyecanlı dakikalar başladı. Acaba ormanın içine girdi de ben buradan göremem diye şey mi yaptı bana? İnşallah adamımızı bulabilir. Şu an alan çok geniş değil mi bana göre? Dağlarda tepelerde ne arıyorum acaba? Ha şu an beni şey yapmadı o daha. Hacklemeye başlamadı sanırım. Çünkü bir yüzde çıkmıyor. Not the hacker.
Christ, he's got a gun.
Başladı. Hacking'e başladı beni. Burada mısın? Sen misin? Oo, sivil yanmış. Sivilyan öldürdük iyi mi? Bu da mı değil? Sen de mi değilsin? Not the hacker.
911, state your emergency, please. I don't know what to do. Where can I go?
Polise şu an ihtiyacım yok lütfen.
Please, save us.
Bakalım neredesin? Bulabileceğim mi? Buldun mu? Sen misin? Sen de değilsin. Sen misin? Sen de değilsin. %25. Alanımız daraldı. Sinek git burada. Polis is in pursuit. Polisler peşimize düştü. Bir de polis eksikti bize. Not the hacker, not the hacker. Not the hacker. Sen de mi değilsin? Siz de değilsiniz. Polis de peşime geldi, iyi mi? Ya sivil öldürttün bana. Ah adam. %47. Bayağı da ilerledi şu an. Ama %50. Daraldı mı alan? Alan daraldı, ben adam bulamıyorum. Çünkü hiçbir derdim yokmuş gibi bir de polis düştü peşime. Gitti bütün bilgilerim gitti. Bütün bilgilerim, hayatım. Polis kendini mi öldürdün? Ne yaptın? Arabaların içinde de yoksun. Not the hacker. Recent ailesinden de biri ölmüş yeni. Sen ne değilsin?
Ya polisin gelmesi çok sakat oldu. Adam burada bir yerde fakat şu an polis peşine düşmekten adamı bulamıyorum. Neredesin acaba? Hangi arabanın içindesin? Çok da polis var ya. Büyük ihtimal arabanın içinde ama gitti. Bütün bilgilerim gitti. Her şeyim gitti. Ha buldum. Nerede? Öldürdü mü? Öldürdüm, tamam, süper. Buraya saklanmış. Bak sen şeyimin dibindeymiş. Benim dibimdeymiş de ben öldüm ya. Ben buradan neyse buldum en azından. Polisten kaçarken doluya tutuldum. Watch Dogs'tan bugünlük bu kadar. Online birazcık insanların oyununa girip hackledik, hacklendik. Öldük, dirildik. Ama videolarımı beğendiyseniz sayfama abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenin, yorum yapın, paylaşın, favorilerinizi ekleyin. Facebook sayfamı beğenin, Twitter'dan da takip edin. Benden bugünlük bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.